Bismillah. 2 gündür Kayseri vesaire Suriyelilerle ilgili gündem tazeyken birkaç seri video yapacağım demiştim. Bu ikinci videom. Burada bir başka başlığı işleyeceğim. Suriye'de neler oluyor? Suriye'de neler oluyor? Bu Suriyeliler niye burada? Türkiye'ye niye geldi? 4 milyon. Devletin verdiği değişik rakamlar var. 4 milyonu ben sokak medyasına göre 4 milyon Suriyeli yok burada. Kalkıyorlar 5 milyon, 6 milyon, 12 milyona kadar çıkaranlar var. Kardeşim burası devlet, devletin rakamları var. Geçiyorum. Şu kadar milyon Suriyeli buraya niye geldi abi? Rahatları iyiydi. Bütün huzurları yerindeydi. Her şey dört dörtlüktü. Hani bugün yaygın olan tabirle söyleyeyim. Huzur içinde, refah içinde, demokrasiyle yönetiliyorlardı. Abi biz kalkalım bir Türkiye'ye gidelim mi dediler. Bu mudur yani? Benimle birlikte Eskişehir İlahiyat'ta birkaç yıl çalışan bir hoca vardı Suriyeli. Şimdi başka vilayete geçti gitti birkaç yıl önce. Benim kitaplığı görünce içi gidiyordu adam, perişan oluyordu. Sadık dedi, benim 3 katlı evim vardı. Kocaman bir kütüphanem vardı dedi. Adam perişan oluyor. Bu adamlar arazilerini, dükkanlarını, iş yerlerini, topraklarını, akrabalarını, memleketlerini, doğup büyüyüp geldikleri yerleri niye bıraktı ya? Hani bir düşünmemiz gerekiyor, bir empati yapmamız. Niye abi, niye bıraktı geldi ya bu insanlar? Çok mu hevesliler burada Türklerin tükürükleri, saldırıları, taş atmaları vesaire altında yaşamaya, dışlanarak yaşamaya bu insanlar hevesli mi ya? Bu insanları buraya gönderen nedir? Bunu bir anlamamız gerekiyor. Ben Suriye'ye 2 kere gittim. Birinde 8 gün kaldım, birinde de 5 gün mü kaldım hatırlamıyorum. Şam'da uzun kaldım. Yıllar önce tabii, dur tarih söyleyeyim. Yani ikinci son gidişim 2002 yılıydı. Bir de ondan birkaç yıl önce gitmiştim. 2000 olabilir, 99 yılı olabilir. İkisinde de birer hafta kaldım Suriye'de. Halep'te kaldım birinde bir ara. Değerli dostlar, bakın Suriye sokaklarında gezerken 2000'li yılları söylüyorum. Korkuyu, o korkunun karanlığını sokakta hissediyorsunuz böyle, hissediyorsunuz korkuyu. O karaltı, o arkanızda her yerde o karal, herkesin yüzünde bunu hissediyorsunuz. Düşünebiliyor musunuz? Her evde, her ticarethanede, her iş yerinde, evlerde Hafız Esed'in resmi var. Sağında ve solunda iki oğlunun resmi var. Polis devleti. Belki her 3 kişiden birisi polis. O zamanı söylüyorum. Yani savaş öncesini söylüyorum. Yani herkes herkesten arabayla gidiyoruz. Halepli bir dostum. Sudan'da tanışmıştık. Suudi Arabistan'da iş adamıydı. Beni misafir etti evinde. Beni otogara getiriyor. Taksiyle gelirken bana yolda diyor ki bak şurayı görüyor musun? Şu şu yapıdır. Bu bu yapıdır. Bu Osmanlı yapısıdır. Osmanlı yapısıdır deyince taksi şoförü Bizi nasıl azarladı biliyor musunuz? Ya normal bir adam konuşması değil, hissediyorsun zaten. O tipik klasik polis, hani rejimin istihbarat, böyle demeyin dedi, ne Osmanlısı ne bilmem nesi filan. Yanımdaki Suriyeli anında korktu ve sustu, hiçbir şey demedi. Çünkü biliyor memleket polis kaynıyor. Kitapçıya girdim Şam'da. Kimi sordum ya? Said Havva'nın kitaplarını sordum. Ama tabii ben de sonradan jeton düşüyor. Ne bileyim, saflık o zaman için, gençlik. Said Havva İhvan-ı Müslim'in önemli alimlerinden. Büyük alimdir. Onun kitaplarını bir sordum. Bir süre sonra dolaştım geldim, bir daha sormuşum. Bir de adam öyle suratıma baktı. Sen kimsin dedi. Niye soruyorsun dedi. Nerelisin dedi. Adam korkudan bir hal oldu. Başka bir genç dükkanı, sakallı bir genç dilini çözdü. Beni konuşturma ya dedi. Sen nerelisin falan dedi. Açıldı. Bunlar dedi böyle zulüm var, şöyle zulüm var. Buna dair gidip gelenler çok iyi bilir. Suriye bu savaş öncesinde de zaten dehşet bir polis devleti. Suriye'yi şu an yöneten ekip Nusayri arkadaşlar. Nusayri. Bunlar Alevi filan değil. Suriyeliler Alevidir. Bizim Alevilerimiz öyle değil. Bizim Alevilerimiz baş tacı. Bizim gibiler bizim Alevilerimizin büyük bir çoğunluğu Alevi inançlı bizimkiler. Onlar Nusayriler, bambaşka bir dinsiz çeşidi. Başka bir alemdeler. Konuyu çok uzatmayayım. Ayrıntılar bitmez fakat şöyle. Arkadaşlar, Suriyeli keyfinden çıkmadı Suriye'den. Bizim sosyal medyada yazıyor. Yakın çevremizden de görüyor. Ama Sadıkçım diyor, biz de Kurtuluş Savaşı verdik. Savaştan kaçılır mı, bunlar niye kaçtı? Değerli dostlar, Suriye'de Suriyeli halkı Suriye devletinin kendisi bombalıyor. Bakın, devlet kendisi bombalıyor vatandaşını. Devlet. İki, Suriye devletinin en büyük destekçisi vatandaşını, yani Şam'ı, Halep'i, İdlib'i, orayı burayı bombalarken, perişan ederken Esed'in en yakın destekçisi Rusya ile İran. Üç tane büyük devletin en büyük askeri gücü orada, yüz binlerce İran savaşçısı Suriye'de savaşıyor. İran dediğimiz zaman uzun konuşmamız gerekir. Bizim tarihte Osmanlı-İran savaşları meşhurdur. İranlılar şu an hala Sünnileri kafir görürler. Yani Irak ve Suriye üzerinde bir Şiileştirme projesi yürütülüyor Amerika'nın ve İsrail'in desteğiyle. Çünkü Şiiler bir çıbanbaşıdır. Tarih boyunca böyle olmuştur. Bakın biz öyle bakmıyoruz. Yani ben mezhepçi olarak falan konuşmuyorum. Ama vakayı anlatıyorum. Vaka, İran bütün ehli sünneti kafir görüyor, öldürülmesi, yok edilmesi gerektiğini görüyor. Yani Suriye halkını hem Suriye devleti, hem Rusya devleti, hem İran yüz binlerce askeriyle orada arazinin içinde bilfiil katlediyor. Uzmanlar, stratejistler ve bizim devletimizin söylediğini söylüyorum. Suriye'de 30 civarında ülkeden savaşçı var arkadaşlar.
30 civarında ülkeden savaşçı var ve benim kardeşim kalkıyor diyor ki bu Suriyeliler niye kaçtı? Savaştan niye kaçtı? Niye geldi diyor. Bakın ben şunu söyleyeceğim. Devletin resmi rakamları var ya. Devlet resmi rakamlar verdi ya defalarca. Dedi ki Suriye'den gelenin şu kadarı kadın, bu kadarı çocuk, bu kadarı hasta, bu kadarı yaralı, bu kadarı ihtiyar. Bir de bunlara bakmakla yükümlü olan küçük bir azınlık genç nüfus var dedi. Bunlar çok açık. Çevremize bakıyoruz, bunları görüyoruz zaten. Yani bunların hepsi savaş kaçkını, böyle bir tip değil ama savaşın tabiatını söyledim. İki, Özgür Suriye Ordusu diye bir şey var. Esed'e karşı savaşıyorlar. Kim bunlar? Türkler mi? Suriyeliler. Yani Özgür Suriye Ordusu diye bir ordu var. Esed'e, İran'a, Rusya'ya karşı savaş veriyor. Savaşıyor adamlar. Yani kaçmadılar. Ben biliyorum. Yıllar önce buradan gidenler vardı. Suriyelilerden savaşa gidiyordu adamlar. Gidiyordu, 3 ay sonra geliyordu, geri gidiyordu. Böyle adamlar vardı. Yani savaşıyor adamlar. Bırakmadılar. Bakın elimde bir kitap var. Ekran iyi görüyor, tamam. Bu kitap yeni sayılır. Yazar Zahide Tuğba Kor, Küre Yayınları, Tuz ve Taş Üstünde. Suriye'de Rejim, Savaş ve Göç. Roman boyu bir kitap. Çok yani Suriye'yi anlatıyor. Daha Türkçe söyleyeyim. Suriye cehennemini anlatıyor. Bizimkiler diyor ya şimdi. Tamam savaş bitti, geri dönsünler diyor. Abi sen bilmiyorsun ki Suriye yönetimini bilmiyorsun. Suriye idaresindeki Nusayrilerin Sünnilere nasıl baktığını bilmiyorsun. Ben İran'ı söyledim. İran'ı söyledim ki İran Şii'dir. Suriye Nusayri'dir, daha kötü. Bunlar dine, Allah'a, peygambere. Bunlar Beşşar Esed bizim ilahımız diyorlar. Videolar gördük biz. Beşşar Esed bizim ilahımız diyor bunlar, bu Nusayriler. Adamları tak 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 videolar gördük. Neler gördük biz. Yani Suriye cehennemini siz bilmiyorsunuz. Yani şu an savaş bitti. Suriyeliler gelir. Böyle bir dünya yok kardeşim. Şu an senin ülkendekiler şu anki mevcut yönetimin idaresi altında oraya döndüğünde yine ağır işkenceler, ağır tecavüzler, ağır zulümler görecekler. Siz o alemi bilmiyorsunuz. Yani adamlar güllük gülistanlık bir ortamdan buraya kaçmadı. İki, şu anda oraya geri güllük gülistanlığa dönmedi. O zaman şunu söyleyeyim. Yani ortada bir zorunluluk var, bir mecburiyet var. Ben şimdi konuşuyorum. Ben hoca sıfatımla konuşuyorum. Ben neyi savunuyorum şu an? Ben şu an size Suriye konusunda yanlış yapanları savunmuyorum. Kim olursa olsun. İster Türkiye olsun, ister Suriye tarafı olsun. Yani ortada bir vakıa var. Milyonlarca mazlum var. Bu insanların milyonlarcası öldürüldü, öldürüldü, katledildi.
Milyonlarcası öldürülmüş, katledilmiş, şu an perişan, aç vaziyette bulunan insanlara ben Müslümanca bakmaya çalışıyorum kardeşim. Ben de sizin gibi istiyorum. Keşke bir an evvel düzelse de bu insanlar memleketine göçse, tabii ki bunu istiyoruz. Ama bir vakıa varsa bu vakayı doğru tanımlayalım, doğru yorumlayalım, doğru hareket edelim, doğru tepki verelim. Onu anlatmaya çalışıyorum. Şu kitaptan size başlıkları okuyacağım şimdi. Bu roman boydan biraz büyükçe 450 sayfaya yakın, 440 küsür sayfa. Bakın başlıkları okuyacağım sadece. 2011'de başlayan olaylar Esed'in 50 yıllık demir yumrukla yönetiminin sonucu. Bunlar bölüm başlıkları bu kitapta. Filistinliler tarihte ilk defa rejimin Yermük kampı kuşatmasında açlıktan öldü. Üçüncü başlık, halkın %90'ı fakirlikle boğuşurken %10'luk rejim ve çevresi refah içinde. Bunlar uzun uzun röportajlar, yazılar. Acayip olayların şahidiyim. Suriye halkının yaşadığı zulümleri havsalamız almaz. Konu başlığı. Bir başka başlık, kimyasal silah yüzünden insanlar boğularak korkunç şekilde can verdi. Ya biz varil bombasını Suriye ile öğrendik. Biliyor muyduk? Varil bombası nedir? Suriye ile öğrendik. Fırınlar bombalandı, sağlık mekanları bombalandı, ambulanslar bombalandı. Değerli arkadaşlarım, bir o güne gitmemiz gerekiyor. Başlıkları okuyacağım. Askerlerin halkı öldürmek ile firar edip ailesini kurban vermek ikileminde kalmaları korkunçtu. Halkı öldüreceksin diyor. Öldürse bir dert, kaçsa bu sefer bütün ailesi yok edilecek. Biz Suriye zulümlerini daha savaş olmadan çok dinledik Suriyelilerden. Hama olayları var, Hama olayları. Ta Sudan'dayken dinledim. 25 sene önce Suriyeli'den adam idam mahkumuydu, kaçmıştı adam. Üniversitede hocaydı. Esed diyor geldi, topları dayadı, 3000 kişi öldürdü, 6000 kişi öldürdü. Topluyor bir yere yığıyor, 3000 kişi. Baba Esed, Hafız Esed. Yani devlet zaten zalim bir devlet. Şam sokakları dilenen çocuklar ve çöpten yiyecek arayanlarla dolu. Başlık, Suriye'deki hapis hayatım da Türkiye'deki tutunma çabam da çok zordu. Devam. Korkunç işkenceleri rejime boyun eğip asla muhalif olmamamız için yaparlardı. Bir işkence var, benim beynim almıyor, almıyor. Derler ya Çin işkencesi gavur, Çinli gavur onu yapmaz ya. Ya Esed hapishanelerinde çok görüntüler gördük biz. Çok videolar, resimler gördük. Aman ya Rabbim, aklın, beynin almayacağı işkenceler ya. Yani anlatamıyorum. Burada aslında görselleri koymam lazım da o da benim boyumu aşıyor. Yani devlet zaten savaş öncesi de zalimdi vatandaşına, Sünnilere özellikle. Şimdi daha zalimleşti. Korkunç Devam ediyorum. Yaralılar hiç bitmiyordu. Sağlık personeli olarak çocuklarımızı bile unutuyorduk. Devam. Doktorlar halka ümit ve direnmeleri için cesaret veriyordu. Devam. Yaptıklarını inkar eden rejime karşı direniş yöntemim yaşananları filme almaktı. Birisi de bunun filmini yapmış. Rejim sivil savunma gönüllülerimizi katletse de 125 bini aşkın Suriyeliyi kurtardık diyor. Yani adamlar, şu an Türkiye'de bulunanlar o cehennemin ortasından canını zor kurtarıp buraya gelmiş. Biz burada bu insanlara neler yapıyoruz? Devam. İç göç yaşayanlar her şeylerini yitirmiş, travma içindeydi diyor. Devam ediyorum. Geleceğini yitik hisseden mülteciler en çok güvene, güvenliğe ihtiyaç duyuyor. Vatanımızı terk edip mülteci konumuna düşmek kolay mıydı sanıyorsunuz? Kitaptan başlıkları okumaya devam ediyorum. Savaşın hatıralarıyla yaşamak çok kötü. İçimde mutluluğu engelleyen bir şey var. Bitmiyor ki, bir de savaş travması var, tecavüz travması var. O kadınların hepsine bakın devletin kendi elemanları kendi halkına tecavüz ediyor hapishanelerde. Haddi hesabı yok bunun. Devam ediyorum. Uçak sesi duyunca yere yatıp kelime-i şehadet getirmeye başlardık. Bir psikoloji var burada. Hapiste işkence altında can veren eşimin nereye gömüldüğünü bilinmiyoruz. Ha ben Hama Humus biraz önce anlattım. Suriyeliler söylüyordu. Adamlar bir şeyle suçlanmış, içeri alınmış. 20 yıl, 30 yıl sonra hapisten çıkmış. Evine diye mahalleye bir gelse ki ev toptan kazınmış, ev yıkılmış, toptan kazınmış, ora araziye dönmüş. Akrabaları nerede bilmiyor adam. Yani 20 yıl, 30 yıl hapiste yatarken kimse onu zaten soramaz, arkasından gidemez. Çıktıktan sonra da bütün adamın sülalesini yok etmişler. Sistem buydu. Biz mültecileri devletçe de milletçe de istemediğinizi biliyoruz ama çaresiziz demiş. Türklere söylüyor. Yazık değil mi ya? Suriye'nin yatırımcıları ve kültürel entelektüel birikimi Türkiye'ye gelmişti. Şimdi onu da görüyoruz. Adam doktor olmuş. Kardeşim benim devletim doktoru değerlendirmiş işte, kötü mü? Mühendisi vesaireyi bilmem neyi. Zaten kampanyalar nasıl yürütülüyor? Güya Türkler Türkiye'den kaçıyormuş. Bir yandan bunun şey yapılıyor, sosyal medyada provokasyonu yapılıyor. Yani Türkler gidiyormuş Avrupa'ya gidiyormuş bilmem ne. E tamam geldi, onu istihdam ediyorum. Değer Kanada vatandaş alıyor. Almanya var. Yani diğer Avrupa ülkeleri Türk dolu değil mi? Mısırlı, Arap şu bu dolu değil mi? Dolu. Adam o topluma uyuyor ise, çalışıyor ise, üretiyor ise oranın üyesi olarak devam ediyor. Kötü bir durum mu? Devam ediyorum. İnsanları ferahlatmak ve onlara ümit vermek için Şam'da müzik icra ettim demiş biri.
Bak bak ifadeye bak şimdi, başlık, konu başlık. Kuzeybatıdaki Suriyeliler rejimin eline düşmektense denizde boğulmayı yeğliyor. Bir çocuk, bir genç birkaç yıl oldu medyada gördüm. Suriyeli'ye geri teslim edeceği için burada intihar etti. Çünkü oraya gittiği zaman ölümden bin beter edeceklerini biliyor. Ben ne biliyorum? Orada hapishaneye bir düştünüz, aman ya cehennemi özlersiniz. Böyle bir hal var orada. Baas rejimi Kürtleri marjinalleştirdi, PYD ise cahilleştirdi ve göç ettirdi demiş. Yukarıda Suriye'de hukuk acınası halde hiçbir bölgede doğru ne hukuk? Hukuk diye bir şey yok orada. Orman kanunu. Devam ediyorum. Esed Suriye halkının değil bir çetenin cumhurbaşkanıdır demiş. Hafız Esed tarih boyunca mazlum bir azınlık olan Alevileri zalime dönüştürdü demiş başlık. Yine bir başlık, hiçbir diktatörlük halkı bastırma konusunda Esed rejiminden daha beter olamaz. Rejim Süveyda'yı bombayla yıkmadı, ahlaki toplumsal çökertmeyle diye geçiyor. Ailesine hasret giden babamın vasiyeti vatanı Suriye'ye gömülmekti diyor. Arkadaşlar, savaştan çıkmış bir adamın ya da bir insanın travmaları, psikolojisi, gurbette yaşamanın travması, psikolojisi, mal, mülk, tarla, arazi her şeyin gitmiş olması perişan, bir empati yapalım. Bu insanlarla bu başlığı bu kadarla bitireyim. Bunun ardından 3. 4. başlığı da yapacağım. Teşekkür ederim.